Milli Muharip Uçak Projesi kapsamında prototiplerde kullanılacak olan F yüz on motorlarının ilk partisi teslim edildi. dokuzuncu Hava ve Aviyonik Sistemler Seminerinde açıklamalarda bulunan Savunma Sanayi Başkanlığı Uçak Daire Başkanı Abdurrahman Şeref CAN, önümüzdeki yıl yer testlerine başlaması planlanan Milli Muharip Uçak prototipinde kullanılacak olan F yüz on motorlarının A B D tarafından Türkiye'ye teslim edildiğini belirtti. Savunma T R tarafından aktarıldığı üzere ilk üç Milli Muharip Uçak prototipinde temin edilen altı adet F yüz on motoru kullanılacak. Katar'da düzenlenen DIMDEX Savunma Fuarı'nda Turdef'in sorularını yanıtlayan Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Milli Muharip Uçak için alternatif motor ve yerli motor çalışmaları üzerine açıklamalarda bulundu. Milli Muharip Uçağın ilk prototipinde kullanılacak F yüz on motorları için alternatif bir motorun kullanımı üzerinde çalışıldığını açıklayan İsmail Demir, alternatif motorun projeyi olumsuz sürprizlere karşı koruyacağını ve yerli motor gelene kadar iki prototipe güç verebileceğini belirtti. Milli Muharip Uçağın prototip aşaması için bilindiği üzere F on altı savaş uçaklarında da kullanılan F yüz on turbofan motorları kullanılacak. Yerli motorun geliştirilmesi konusunda İsmail Demir, iki farklı yerli motor projesi için yeniden finansman sağlanacağını ve bütün yüklenicilerin tek bir proje altında toplanması gerektiğinin altını çizdi. Rolls-Royce'un daha önce T R Motor ile ortak çalışma konusunda çekinceleri olduğuna, ancak böyle bir şeyin şu an söz konusu olmadığına ve bu gidişatın devam etmesi durumunda T R Motor'un Rolls-Royce ile ortak çalışabileceğine değindi. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça ve yetkili isimlerden açıklamalar geldikçe sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.